Teşekkürler.
Yarın setimiz var, unutma.
Evet. Yani yarın setimiz olsa bile dizinin geleceği karanlık şu an.
Çözeriz, sen takılma. Bunlar hala aşık birbirine bu arada.
Aşk doktoru konuştu. Eminsin yani.
Yani bunu anlamak için aşk profesörü olmaya gerek yok Asya. Belli ki ikisi de hala birbirini seviyor. Çünkü tekrar görüşmeyi kabul ettiler. Bunca şeye rağmen son bir kere denemek isteyen insan aşık insandır.
Evet. Doğru, haklısın aslında. Galiba aşkı senin kadar iyi tanımak için aşık olmak lazım.
Tamam, geç oldu artık hadi. Sen git istersen, sonra sette görüşürüz yarın.
Tamam, peki. Görüşürüz.
Görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler.
Kim o?
Ah, Asya'ymış.
Annem hoş geldin.
Aa.
Hı.
Ay. Bu ne hal ya? Size ne oldu?
Ay ablacığım. Ah, börekti, sarmalardı derken bir de bu sipariş ettiğimiz eşyalar geldi. Aldık buralara böyle yerleştirdik. Bittik ablacığım, bittik.
Sen onu bunu boş ver. Ne oldu? Sarmalar işe yaradı mı annem? Ne dedi?
Vallahi %50 %50 diyelim. Yedi, çok beğendi ama dönmedi. Fakat bu sayede Sefa Hoca'nın derdini öğrenmiş olduk.
Ha, neymiş?
Neymiş?
Aşk.
Aa!
Aşk mı?
Ya.
Asya kız olmamış.
Ah, ah, ah.
Selin aradı söyledi şimdi.
Selin. Selin seni arayıp bunu mu söyledi?
Kız ben sana söylemedim. Selin'in özel asistanı oldum ben.
Selin'in özel asistanı mı oldun?
Ben çok sevindim.
Ablam yani özel asistanlık falan havalı. Ay sevinilmez mi?
İşte herkes sevinemiyor demek ki ablacığım.
Ya yok ben de sevindim tabii ki. Ama şaşırdım biraz. Ya ben o Selin'e çok güvenmiyorum, sen biliyorsun.
Niye şaşırıyorsun ki? Ne var şaşıracak? Kadın profesyonel, bendeki cevheri de görmüş. Çalışmak istedi o kadar yani. Başka bir şey yok, olan bu.
İyi ablacığım, hayırlı olsun. O zaman ne diyeyim, sevindim.
Teşekkür ederim.
Hah, alo. Selamlar Sefa hocam, Tolga ben.
Tolga. Ne dedi Burcu? Hayır dedi değil mi?
Hocam tam aksine. Görüşmek için can atıyor.
Ciddi misin?
Evet. Bir buluşma ayarladım. Hep beraber yemek yiyeceğiz. Ben saati ve mekanı size atacağım, hiç merak etmeyin.
Tolga, bu bile büyük bir aşama. Vallahi çok teşekkür ediyorum kardeşim sana. Yani Tolga Tuna farkı işte.
Ama sir, Tolga Tuna demek birlik beraberlik, ekip ruhu demek. Siz hiç merak etmeyin. Bu işi çözeceğim. Siz yeter ki isteyin.
Tamam Tolga, şimdi benim kapatmam lazım. Valide duymasın, bir sürü hikaye olur, tamam? Haberleşiriz.
Pekala, saygılar hocam. Çok selamlar, ellerinden öpüyorum validemin. Görüşmek üzere hocam. Bir meseleyi daha çözmek üzereyim kardeşim. Şu kadar kaldı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum sen zaten aktör müsün, özel dedektif misin? Ben anlamadım o işi bir türlü. Sen onu bunu boş ver de şu aşk meşk işleri ne oldu? Onlardan bahset bakayım biraz.
Kardeşim, <clears throat> ben az önce kocaman bir adamın, bir yazarın aşk yüzünden ne hallere geldiğine tanık oldum.
Hı.
Anladın mı? Koskoca yazarsın sen ya. Ne demek ben aşka inanmıyorum artık, yazmayacağım, bitti falan. İnanamazsın, hareketleri görmen lazım. Yine aşk yüzünden. Hepsi aşk yüzünden.
Bak hep diyoruz, hep dediğimiz yere geliyoruz. Aşk üzer.
Üzer abi. Aşk üzer. 2 kere 2 4. Bu değişmez. Ama bak şuraya yazıyorum sana. Bak dostum. Şimdilik biz Asya'yla hep yan yanayız. Ama bu nişan işi bitecek. Bu yüzük çıkacak. Bu dizi bitecek. Gün doğarken Tolga Tuna yeni maceralara doğru yelken açacak.
Oh be. İşte bu ya. İşte bu abicim. Benim tanıdığım Tolga bu.
Evet bu.
Aşk güzel abicim.
Maymun eder. Maymun. Adamı maymun eder.
Al annem afiyet olsun. Ay.
Sağ ol anne.
Asya.
Hı.
Bizim evdeki hesap çarşıya uymadı annem. Biraz bizim liste uzadı. Sen de bak istersen.
Hı.
Sen şimdi bu eşyaları evet dedin annem ama... Bak iyi düşün taşın. Hepsini geri verebiliriz. Hiç açmadık çünkü.
Yok anneciğim şey ödenirsen hiç geri verme yani.
Tüh ya. Ben sadece sana çeyizlik alaydım keşke. Nazlı'nınkini sonra yapardım ben biriktirip.
Ya yok. Tamam hemen karalar bağlamayalım ya dizi bitecekmiş gibi. Öderim ben, sen merak etme.
Tamam ama bak bir düşün sen. Bir düşün iyice bak. Geri veririz hepsini yarın. Senin bir yüzün düştü, bir moralin bozuldu annem.
Yo anneciğim. Hı hı.
Yok yok, ondan değil o. Ben Selin'le çalışıyorum ya, ona bozuldu.
Ya ne alakası var abla ya? Yani tamam başta şaşırdım ama sonra sevindim yani abla.
Ayrıca benimkileri de ben öderim yani. Sorun yok. Gelirim var artık benim.
Bak şimdi ya.
Annem senin maaşın nedir?
Öyle değil sadece. Belki bir reklamda oynama durumum var şu anda.
Aa, ay haberlere bak anne, haberlere bak.
Aman.
Önce özel asistanlık, sonra oyunculuk. Sen mi başlıyorsun ablacığım şimdi de? Hadi inşallah.
Ay İnşallah, inşallah annem.
Yavaş yavaş işte yani. Bir güzel hissediyorum ya. Bir iş his var içimde yani. Selin Hanım ayarlayacak gibi geliyor bu sefer.
Oh, oh maşallah de maşallah.
Hadi inşallah ablam, inşallah.
Yani ama biz yine de kesinleşmeden hayal kurmayalım ama olur mu ablacığım?
Asya, bırak da bir hayalini kurayım en azından değil mi tatlım? Sen de 2 günde sektör duayeni kesildin başıma maşallah.